Seyhan. Seyhan, bu su çok yetersiz. Evet, sen burada yok. Sıcaklığa bak, sıcaklığa nasıl geliyor buraya kadar bak. Fırın gibi. Burası balıkçıların arkası, hangi cadde oluyor burası? Caddenin adı ne?
Haydi.
Dur. Neydi bu izolasyonun adı? Mapen?
Şey ya. Antakya.
Antakya izolasyon, dekorasyon. Dur biraz çekelim bakalım. Daha büyüyecek mi?
Bu arabaların çıkması lazım oradan ya. Şimdi açılacak orası.
Arabalar çok tehlikeli evet.
Şimdi o açılacak, açılacak.
Tabii. Bak gitgide daha daha çoğalıyor bak.
Arabalar sıçrar şimdi bu. Burası, burası da bile sıçrar. Onlar kimin ya? Korona var abi. Yürü, yürü.
Dur alırız bir yerden gel.
Abi yürü yürü. Vallahi yürü. Haydi ben bilmem lazım.
Ben merak ediyorum bak daha daha büyüyor. Su çok yetersiz.
Büyüyecek haydi abi. Beni bırak gel. Abi burası yanıyor.
Ha, yanıyor bak burası yanıyor.
Burası bile sıcak.
Fırının içi gibi. Bu caddenin adı ne?
Balıkçıların arkası işte burası.
Balıkçılar arkası, balıkçılar
Abo açılacak, açılacak orası bak.
Balıkçılar arkası. Bak burası, burası aldı başını gidiyor bak burası.
Açılacak bu.
Ha.
Köpük lazım buna.
Sen seyret şimdi bak orası arabaların üstüne devrilebilir ya, arabalar da yanabilir bak.
Yazık ya, ben bunun sahibini tanıyorum. Bak nasıl eridi orası komple.
Abi felaket bir şey bak yukarıya bak yukarıya.
Abo yürü abi.
Cehennem ateşi gibi ha. Bu caddenin adı ne? Caddenin adı ne?
Haydi haydi. Haydi. Birazdan devam edersin. Maskemiz de yok şimdi.
İki tane maske bul.
Maskeyi bırak. Gerçekten korona olacağız şimdi. Haydi haydi.
Dur Serhan bak daha büyüyecek bak.
Büyüyecek zaten abi bu.
He.
Sön, sönmez böyle, köpük lazım buna.
Mümkün değil, bu sönmez.
Burası açılmadan sönmez. Burası açılması lazım.
Abi açılırsa rüzgarın
Bura, burayı açacak bu köşeyi değil mi öyle?
açtığı gibi açtığı gibi rüzgarla devam edecek. Açtığı an rüzgar vuracak.
Abi su, su çok yetersiz bak.
Ee. Su olmaz buna, köpük lazım. Su söndürmez bunu.
Şimdi bu daha daha büyürse yan binayı da alır.
Yok gitmez oraya kadar. Ama ağaçlar var ya.
Bak daha yan tarafında da izolasyon malzemeleri var.
He? O zaten o da şey komşusu.
Yan tarafta da var. Tabii. Şimdi orayı da alırsa daha çok daha felaket olur.
Yazık.
Tedbirsizlik. Yani.
Allah bilir ne olur.
Bak köpük geldi herhalde, köpük.
Abi köpük lazım diyorum sana. Heh, köpükle söndürürler.
Hmm, köpük, köpük geldi işte.
Köpükle söndürürler.
Haydi abi, haydi geçmiş olsun.
Ben sana IBAN numaranı atıyorum.